Soyunma odalarının her kullanımı tek kişilik dahi olsa, yani kullanımı sonrası tek kişilik dahi olsa tek temizlenecek.
Temizlenecek.
Üçer üçer girecekler soyunma odasına. Örnek veriyorum. Yani bir futbol takımı ya da yani basketbol takımı da öyle ama futbol takımında on bir, yirmi dört, işte yirmi iki futbolcu, teknik ekip, e, masör, malzemeci, e, basın sorumlusu, soyunma odasında kırk kişi var yani onların girdisi çıktısı.
Ekip. Masör, malzemeci. Var o.
Ben Süper Lig'den bahsediyorum.
Çok zor.
E, yani çok zor. Her seferinde dezenfekte edilecek. E, yani bu çok mümkün görünmüyor ama tabii e, sağlık ekibi minimum, yani riski sıfır, sıfır riskle e, tabii oynatmak istediği için yani böyle protokol yayınlamış. E, <laughs> bu protokol
Ya peki soyunma odasıyla bitecek mi? Zaten insanın ilk aklına gelen şey, evet sen e, hani kademeli sokarsın insanları, işte dezenfekte edersin vesaire. Bazı işte masörmüş, malzemeciymiş çıkar kalmaz soyunma odasında işte bir sürü e, saha içerisinde.
sahada
Yani sonuçta kamp içerisinde olmayacaklar bu insanlar.
sadece
Yemekleri ayrı ayrı mı yiyecekler? Odalarında mı yemek yiyecekler? Yani düşündüğü zaman çok teferruat, çok değişik, artık insan aklını oynatacak <laughs> noktasına getirecek böyle fikirler geliyor.
bu işin, evet. E çünkü evet. Neden? Çünkü daha önce böyle bir şey yaşamadı bütün dünya.
Evet. Ya konuştuğumuz şeyler inanılmaz değil mi?
E bakalım ne olacak hani
Raşit Altun şimdi haberi dinlerken yok pozitif çıkarsa şöyle olur, böyle olur, şu te- bilmem kaçıncı testini yapar. Ya düşündüğün zaman inan, yani inanamıyorum gerçekten.
ya bu çok e, akıl sınırlarını zorlayan bir e, iş diyelim.
Ekranlara da taşıdık bu arada test pozitif çıkarsaki protokol.
Ya pozitif yani ben çok zor oldu. Yani bunu hadi Süper Lig'de bunu uyguladınız ama alt liglerde mümkün değil uygulamak. Ben geçen sezon e, birinci ligde bir maça gitmiştim.
Hı hı.
Takım doktoru yok sanmıyorsun birinci ligde, yani Süper Lig'in bir alt liginde bir maça gitmiştim.
Bir aldı.
İşte iki kulüp oynuyor. Bir takımın ekonomik krizi nedeniyle takım doktoru yok ama takım doktoru olmadan da şey yapamazsınız. E, maça çıkamazsınız.
Çıkamam.
Maça çıkamazsın. Yönetim kurulunda bir tane doktor var, yönetici. Onun ismini yazmışlar ama sahaya hani futbol sakatlandı mı koşa koşa e, masör giriyor.
Hı hı.
Bu birinci ligdeki takımdan bahsediyorum. Yani Süper Lig'in bir altı. Hani işte Adana Demirspor, Bursa'nın olduğu ligdeki bir takımda böyleydi durum. Alt tarafları düşünmek bile istemiyorum. Hani biraz önce Tugay Hoca ile konuştuk.
Evet.
O da hani Şanlıurfa'da hocayken e, bir rakip takımın
Doktoru, malzemecisi mi dedi?
doktoru masörü, masörü, masörü gelip bandaj istemiş.
Do- doktoru mu dedi? Masörü dedi. Evet.
E, tabii ki veriyor.
Evet, evet.
Hani böyle şey, evet yani böyle şeyler hani olur çok işte.
Bandajını yapmış ya da vesaire olur. Evet.
E, işte suydu, bandajdı. Hani biz ekranlara da yansır ama hani bir eksik unutmuştur bir şey.
Evet.
Gelir ama bu öyle değil. Ekonomik sebeplerle yani bandaj olmaması ne demek yani?
Masör yapıyor.
Birinci ligdeki bir takımda yan kulübeden, yedek kulübeden sakatlanıcı oyuncu gelmiş istemiş. E, işte Türk futbolunun maalesef ekonomik olarak Çok çok kötü durumda. Birincilik, yani Süper Lig, evet birincilik belki ama diğer alt tarafta mümkün değil, bunu bu protokolü uygulayamayız diye düşünüyorum ben. Türkiye'de futbol çok eşit şartlarda oynanıl, oynanılmıyor. Çünkü dört büyüklerin özellikle ekonomik olarak çok büyük avantajları var. Artı zaten büyük kulüpler, zaten stadyumları büyük, zaten gelirleri çok fazla. Artı şampiyonluk bonusu alıyorlar. Bu şampiyonluk bonusu nedir? Her şampiyonluğa üç nokta üç milyon T L ekstra para alıyorlar. Yani örnek veriyorum, Galatasaray yirmi iki kere şampiyon olmuş, çarpı üç nokta üç oluyor her sezon. Her sezondan bahsediyorum. Fenerbahçe on dokuz yanılmıyorsam o üç nokta üç. Beşiktaş on beş, üç nokta üç çarpı on beş her sezon başında alıyorlar bu parayı.
Alıyorlar zaten, evet.
Yani Türkiye'de mesela örnek veriyorum Başakşehir e, bu sene şampiyon olsa, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş altıncı, yedinci, sekizinci olsa bu, bu bonuslarla e, Başak şampiyon olan takımdan daha fazla para kazanmış oluyor.
Her yine de alacak.
Ben de bu şampiyonluk bonusu e, konusunda Sayın Başkan onu söylemek istedi. Ben de yüzde yüz katılıyorum. Süper Lig'de kim şampiyon oldu bu sene? Başakşehir. En büyük parayı o alacak. İkinci kim? Trabzonspor. O alacak ikinci. Yani atıyor, örnek veriyorum. yüz milyon T L'yi Başakşehir alacak. İkinci kim? Trabzonspor. doksan o alacak. Üçüncü kim? İşte Galatasaray seksen alacak. Dördüncü kim? İşte Fenerbahçe yetmiş alacak. Böyle gitmesi lazım. Bu adil sistem. Yani ne olursa olsun Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor o bonusları alıyor. En büyük parayı alıyor. Güçlendikçe daha güçlü oluyorlar. Ki hani bir şey de yapamıyorlar. Görüyoruz Avrupa kupalarında. Ama yani zengini daha zengin yapan bir sistem var.
Kendi ligimiz açarasın, kendi ligimiz içerisinde uçurum büyüyor.
Evet, yani zengini daha zengin yapan bir sistem var.
Evet.
Ama mesela Premier Lig'de bu sene kim şampiyon? Leicester City. En büyük parayı alıyor.
O oluyor.
İkinci kim? O. Üçüncü. Bizde böyle değil.
Böyle değil.
Yani bu sistemin Sayın Başkan'ın söylemek istediği bu aslında.
Hı hı.
Bence de yüzde yüz doğru söylüyor ve e, düzelmesi gerekiyor.